Bir acımız, madem bu meclis böyle bir şey için kuruldu, birkaç şey söyleyeceğim. Mesela tasarımcı kardeşlerimize bir asr-ı saadeti çizin, asr-ı saadetle alakalı bir şeyler çizin dediğiniz zaman eskiden ne çiziyorlardı biliyor musunuz? Bir iki tane Mevlevi, Semazen, bunlar çiziliyor ve mesaj bunun üzerinden veriliyordu. Sonra 3-4 tane deveye geldi, onlarla sınırlandı. Çöl, deve, asr-ı saadet deyince akıllara ilk gelen bunlar olduğu için bunlarla resmedilmeye çalışılıyor. Ne zorlanıyoruz bir bilseniz Asr-ı Saadet Müzesi projesi için. Bu alanda yetişmiş insanımızın ne kadar az olduğunu, işin içine girdiğiniz zaman ne kadar anlıyorsunuz ve bunu kendinize dert edinmişseniz bu konuda ne kadar önemli mükellefiyetlerimiz olduğunu anlıyorsunuz. Asr-ı Saadet'in bugünün dünyasına taşımak, o günün dünyasında olan eşyayı, kullanılan eşyayı sadece taşımakla mümkün değildir. Eğer bugünün dünyasında bir Mus'ab İbni Ümeyr filmi çekilecekse, o Mus'ab miladi 6. asırda yaşayan Mus'ab olmamalıdır. O Mus'ab 21. asırda İstanbul'da, Paris'te, New York'ta Mus'ab'ın ruhuyla donanmış bir insan portresiyle filmlendirilmelidir. Bu çağın insanına Halid'i anlatmak, atın üzerinde, elinde kılıç, bu değil. O o zamanın Halid'iydi. Şimdiki Halid başka bir şeyin üzerinde olmalı ve elinde kılıcın dışında başka bir şey olmalı. Bu çağın Halid'i, o çağın Halid'inin söylediği mesajı bu çağa söylemeli. Eğer biz bugün Bilal'i resmedeceksek, miladi 6. asırda Ümeyye İbni Halef'in elinde tahta put, Bilal'i yatırmış kızgın çöle, göksünün üzerinde kocaman bir taş, inkar et Muhammed'i, Lat'ı Uzza'yı kutsa deyip böyle bir baskı altında tutarken onun ahad ahad inleyişi olmamalı. Bu çağın Bilal'i eğer resmedilecekse 18 yaşında, 20 yaşında, üniversite ortamında ama Bilalce, ama Bilal'in ruhunu anlamış bir biçimde asr-ı saadet bu çağa nasıl taşınır bunu gösterecek şekilde resmedilecek, tasvir edilecek ki mesaj yerine ulaşsın. Bilmem derdimi anlatabiliyor muyum?